Buyurun, kime bakmıştınız?
Neredeler?
Lütfen bu şekilde giremezsiniz.
Ertan nerede?
Ertan Bey burada değil.
Cansu nerede?
O da yok.
Ne demek yok? Neredeler?
Vallahi bilmiyorum nerede olduklarını.
Neredeler diyorum.
Burada yoklar, yukarıda da yoklar.
Bana bak, eğer yalan söylüyorsan seni pişman ederim.
Vallahi billahi bilmiyorum. Sabah erkenden çıktılar. Nereye gittiklerini söylemediler.
Neredeler?
Fatih Bey gördüğünüz gibi yoklar efendim. Hiç burada zaman kaybetmeyelim isterseniz. Bak ablacığım, o iki şerefsiz yeğenimi kaçırdılar. Zaten polis peşlerinde. Şayet arar ya da gelirlerse bana haber vermeni istiyorum. Tamam mı? Yoksa sen de suç ortağı durumuna düşeceksin. Kork yani, anladın mı? Hadi.
Allah'ım ne yapacağız şimdi?
Polise gidelim Fatih Bey. Onlar bir şey bulmuştur.
Yok, söylemezler.
Doğru, hayatta söylemezler. E ne yapacağız peki Fatih Bey? Elimiz kolumuz bağlı mı bekleyeceğiz efendim? Yani bu hiç bize göre değil.
Hayır, beklemeyeceğiz.
Ben kullansaydım... Neyse.
İyi kafe buyurun.
E, merhabalar, ben Ertan'ı aramıştım bu numaradan.
Bir dakika. Ertan Bey size.
Alo.
Ertan, çocuğu aldım.
Bir sorun çıktı mı?
Hayır, şimdilik bir problem çıkmadı. Planladığımız yere bıraktım çocuğu. Çocuk için alışveriş yapacağım. Sen ne yaptın?
Tamam, güzel. Ben de tekneyi ayarladım. Akşam yola çıkıyoruz he, ona göre haberin olsun. Ha, bir şey diyeceğim bu arada Selim'in de üstüne başına bir şeyler al. Akşam tekne soğuk olur, üşümesin çocuk.
Tamam, merak etme, ben her şeyi halledeceğim. Ama şimdi telefonu kapatmam gerekiyor.
Tamam, bir şey olursa mesaj at. Telefonu arada bir açıyorum. Ben mesajı görür bir şekilde ulaşırım sana, tamam mı?
Tamam aşkım, merak etme, seni seviyorum. Dikkat et.
Tamam, hadi görüşürüz, bay bay. Benim hesabım ne kadar?
Ya kanka göremiyorum ki, boynum ağrıyor çok ya.
Tamam tamam, ver sen, bak buradan yönlendir beni.
Hı. Tamam şimdi bak kanka şu sol üstte pencere var, aç onu.
Evet.
Tamam yaz numarayı şimdi oraya. Tamam. Al şimdi onu oradan kopyala. Şu şuraya yapıştır. Lan oraya değil lan.
Ya tamam, yapıştıracağım bir tarafınıza. Durun, nereye koyuyorum?
Şu soldan beşinciye yapıştır.
Evet.
Tamam şimdi oradan koordinatlara gelecek abi. Kod gelecek. Bekle biraz. Hah geldi, geldi.
Tamam.
Şimdi o kodun içine numara yazılı abi. Al onu oradan. Şu tarayıcıya ara, ara tarayıcıya şey yapalım, tarat, tarat bir daha. Ha?
Ne bu şimdi?
Ha işte tamam bak Cansu şey, en son abi bir sabit numarayla konuşmuş. Onun şimdi şey geliyor, koordinatları geliyor. Bekle biraz. Tamam, tamam geldi, geldi abi. Cansu en son buraya gitmiş.
Bu numara bu mu?
Bu abi bu.
Mustafa ara.
Hah çalıyor.
İyi kafe buyurun.
Ee, merhaba ee, şey e, tam adresinizi öğrenecektim de ben.
Tabii efendim. Sirkeci'deki merkez postaneyi biliyor musunuz?
Evet evet biliyoruz.
Ha, oraya geçince iki yüz metre sonra sağda.
Tamam teşekkürler. Mustafa ben kafeye gidiyorum, sen de diğer adrese.
Emredersiniz Fatih Bey.
Zeynep. Ah.
Ne oluyor Fatih? Neredesin sen?
Mete hayatım şey ya canı sıkılmış da yanına geleyim dedim ben.
Aşk olsun Fatih ya. Ben kapıdan çıkıyorum, sen bacadan çıkıyorsun. Hani evde kalıp Selim'e bakacaktın, onunla ilgilenecektin?
E, halam var evde işte Semanur falan var diye ben.
Aşkım ev çok kalabalık. Evde Mevlüt var. Semanu da Güney'e yardım ediyor biliyorsun. Selim tek başına şimdi ne yapacak?
Hayatım işte kalabalık işte yani insan.
Tamam Fatih, tamam bırak. Kapat telefonu, ben gidiyorum eve.
Aa, yok olmaz hayır.
Ne demek gidemezsin Fatih? Ne oluyor?
Yok gerek yok diye yani gitmesem ben zaten hemen çıkıyorum şimdi. Sen keyfine bak hayatım.
Artık çok geç aşkım. Aklım kaldı bir kere evde. Hadi kap.
Hayatım özür dilerim ya. Yani benim hatam. Tamam bak şimdi çıkıyorum hemen gidiyorum. Bir beş dakika sonra evdeyim tamam mı?
Bak ararım Güney'i bir saat sonra ama.
Zeynep.
Tamam tamam. Dikkat et lütfen bak ev çok kalabalık. Şimdi herkes kucaktan kucağa Selim'i alacak, öpecek falan filan. İstemiyorum öyle, tamam?
Tamam kapatıyorum. Mustafa hemen Günay'ı ara. E, Zeynep ararsa evde olduğumuzu söylesin.
O iş bende.
Tamam hadi. Ee, şey pardon. Ben burayı aramıştım da bir arkadaşımla buluşacaktım.
Evet, arayan siz miydiniz?
Ha sizinle konuşmuştum. Şey arkadaşım bekleyecekti ama gitmiş, size bir şey söyledi mi?
Maalesef bana bir şey söyleyen olmadı ama arkadaşınız nasıl biriydi?
Yani böyle işte sarışın, uzun... Ha bir fotoğraf var bir saniye. Bu.
Ha evet evet hatırladım. Burada telefonda konuşuyordu.
Allah Allah kimle konuştu acaba?
Bilmiyorum ama tekne falan bir şeyler söylüyordu.
Teşekkürler.
Efendim?
Ben gelmek üzereyim. İstediğin bir şey var mı?
Benim yok da bu çocuk hala uyuyor. Uyanınca acıkmış olacak.
Aldım ben bir şeyler. Gelince ben ilgilenirim onunla.
Tamam, görüşürüz.
Buyurun.
Buyuracağız, buyuracağız.
Durun. Durun, nereye gidiyorsunuz?
Bana bak kimsin nesin bilmiyorum ama bunun hesabını ödeyeceksin. Gir içeri.
İçeri giremezsiniz.
Gir içeri.
Bırakın beni.
Allah'ım sana şükürler olsun. Paşam.
Paşam, hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Kapıyı açın! Açın diyorum size! Açın! Ah! Açın kapıyı! Açın!
Eve gidiyoruz. Korkma paşam. Korkma.
Gerizekalılar yerimizi bulmuşlar.
Açın kapıyı! Açın!
Aç, aç şu kapıyı.
Açın kapıyı! İmdat! Açın kapıyı!
Nasıl başkasının kapıyı açarsın?
Sen geldin sandım. Yürü çabuk. Yürü. Tamam bir dakika. Nereye gidiyoruz?
Senin evin buralardaydı.
Benim evim mi? Benim evim olmaz ki.
Planlar değişti, mecburen senin evin olacak. Yakalanırsak sen de yanarsın. Yürü hadi. Tut çocuğu.
Mustafa neredesin? Efendim baba?
Bir gelişme var mı oğlum?
Henüz yok. Yani işte birkaç adrese ulaştık. Birine gittim olmadı, şimdi diğerine gidiyorum. Siz ne yaptınız?
Biz limandayız oğlum. Şevket'le bütün teknecileri, balıkçıları teker teker dolaşıyoruz.
Tamam baba, herkese sorun. Herkese sorun çünkü tekne ayarlamış. Yani muhtemelen deniz yoluyla kaçacak.
Bu bilgiyi nereden aldın Fatih?
Ya, telefon konuşmasına şahit olan biri söyledi.
Bu önemli. Tamam oğlum. Bütün limanlara teker teker haber salacağız. Sen merak etme.
Tamam baba, Selim'i bulmalıyız. Zeynep öğrenmeden bulmalıyız.
Biliyorum oğlum, biliyorum. Ama sakin ol lütfen.
Deniyorum ama olmuyor işte.
Fatih'im, biraz mantıklı olman gerekiyor. Yani duygularını bir süre için olsun bir kenara bırak.
Nasıl bırakayım baba? O benim oğlum, canım.
Biliyorum yavrum, biliyorum. Hadi görüşürüz.
Beyefendi iyi misiniz? Beyefendi. Nabzı atıyor mu? Beyefendi kendinize gelin. Beyefendi iyi misiniz? Nabzı atıyor. Beyefendi kendinize gelin. Beyefendi iyi misiniz?
Mustafa? Mustafa iyi misin? Ne oldu?
Vallahi baygın bulduk kardeşim. Biri bir şey yapmış ama.
Fatih Bey, buldum onları. Almışlar.
Neyi almışlar?
Selim Paşa'yı. Fatih Bey ben geldiğimde evdelerdi. Selim Paşa'yı aldım. Arabaya koydum. Gerisini hatırlamıyorum.
Mustafa ne yapıyorsun sen? Nasıl kaçırırsın elinden? Nereye gittiler peki?
Hiçbir şey hatırlamıyorum Fatih Bey.
Bu ev kimin? Allah'ım Zeynep arıyor. Atla atla.
Yaktım seni Fatih, yaktım. Allah'ım inşallah bir şey olmamıştır. Allah'ım inşallah. Biraz daha hızlı sürebilir misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.